Gece gündüz koştum, bu nasıl bir boşluk? Hala arıyorum seni ama yoksun. Yine tek yoksun. Çok zor değil mi? Sonuna gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Son şehirlerde İslam yalandı. Peşine çektin onu başında. Hala orada mısın sen bıraktığın yerde? Gerçek mi bu?
Eymen harikasın. Aa, bunlar rap yapacak galiba. Gel gel. Dur, olur mu canım, öyle bir şey yok. Onu da öpeceğim. Gel. Getirin. Yalnız yavaş lütfen. Gel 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 gel. Havalara bak bak bak. Yürüyüşü değişti bak bak bak. Bir insanı mutlu etmek kadar güzel bir şey var mı arkadaşlar? Var mı? Bir hayvanı. Ha, dünyada bütün birlikte olduğumuz bütün canlılara değer veriyorum. Hepsine hepimiz değer vermeliyiz. Ama böyle işim var şu an olmaz dediğin an olmuyor. İşte o anı kaçırıyorsun. Ben de hayatta sevdiklerimi kaçırmayı sevmem. Senin adın ne?
Orkun.
Orkun, yanıyorsun Orkun. Küpeler de çok yakışmış. Orkun'cum teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Aşktan sebep biraz zaman alıyor.
Profesör Doktor Emin Balkan hocamız da değerli Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Bey'e bir plaket takdiminde bulundular.
Kestel BAL-GÖÇ Balkan Panayırı'nda söylemiştim. Sürprizimiz var. Burası daha kalabalık olacaktı demiştim ve inşallah çok da güzel bir kalabalık görüyorum. Hande Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Valla ben yıllardır takip ediyorum kendisini. 3-4 yıl önce başlamıştı zaten biliyorsunuz yani. Yıllardır derken çok uzun değil. Ve performans harika. Kendisi için özel bir alkış istiyorum sizlerden.
Değerli başkanlarımıza ve